Herkese merhaba. Bisikletçiler antrenmana çıkmadan önce ne yer, nasıl beslenir? Hızlıca buna birlikte bakalım istedim. Tabii ki beslenme konusu çok bireysel bir konu. Herkesin kendine göre bir beslenme programı olacaktır, vardır mutlaka. Eğer antrenörlerle çalışıyorsanız tabii ki onlar da buna yardımcı olacaktır. Ama bizim gibi amatör sporcular için basit yöntemler var. En azından bisiklet üstünde çok fazla açlık çekmeden sürüşü tamamlayabilmek için sabah antrenmandan 1,5-2 saat önce bunu uygulayabilirsek daha rahat ederiz sürüş esnasında. Tabii ki sürüş devam ederken de beslenme önemli. Ona ayrıca bakarız. Fakat öncesinde ben kendi adıma en çok yaptığım ve yapmayı sevdiğim ufak bir beslenme yöntemi var. Onu uyguluyorum ve faydasını da görüyorum. Yulaf ezmesiyle başlıyoruz tabii ki. İçinde yaptım şimdi sabah antrenmandan önce yiyeceğim. Yulaf ezmesiyle başlıyoruz. Bir çay bardağı kullanıyorum ben. Sürüşün zorluğuna ve mesafesine göre değişiyor bu. Muz olmazsa olmaz, muz ekliyorum. Ceviz, fındık, kuru üzüm, aklınıza gelebilecek ne seviyorsanız üstüne ekleyebilirsiniz. Fıstık ezmesi, bu da önemli, bunu eklemek lazım. Bu da yardımcı oluyor yolda. En azından enerji ihtiyacınızı karşılama konusunda bayağı faydası oluyor. Ve tarçın ekliyorum ben. Biraz tat veriyor hem de biraz daha güzelleştiriyor tadını. Bu karışımı yapıp yanına da bir fincan kahveyle sabah kahvaltısını bu şekilde yapıyorum antrenmandan önce. Yaklaşık 1,5 saat kadarlık sürede bu yardımcı oluyor sürüş başladıktan sonra. Çünkü aşağı yukarı bildiğimiz temelde glikojen depoları 90 dakikada sonunda boşalmaya başlar. O yüzden hep söylenen nedir? Bisiklet üstünde acıkmadan ve susamadan devamlı takviye yapmanız gerekiyor. O yüzden siz de antrenmana başladığınızda bu şekilde kahvaltı ettikten sonra sürenizi kontrol ederek beslenmeye devam etmeniz gerekiyor. Sürüşünüzün mesafesine ve uzunluğuna göre. Bisiklet üstünde de yanınıza bu kahvaltıyı yaptıktan sonra yanınıza almanız gereken jellerden bir tane iki tane yine sürüşün içeriğine göre ve protein barlardan almanız gerekiyor. Acıkmadan bu takviyeleri yapmanız lazım. Dediğim gibi 90, yani bireysel biraz 90 dakika aşağı yukarı da glikojen depoları boşalmaya başlamadan bu takviyeleri yapmak gerekiyor. Aksi halde açlığa girdiğinizde ne kadar yeseniz de bisiklet üzerinde faydası olmuyor. Depolayamıyorsunuz tekrar ve sürüş kötü geçiyor.
Tabii ki tehlikeli oluyor. Kan şekeriniz düştüğünde iş iyi yerlere gitmez. O yüzden sürüş esnasında da yanınıza jellerden bir tane, iki tane sürüşün durumuna göre, protein barlardan da kendi hesapladığınız miktara göre alırsanız sabah kahvaltıyı bu şekilde yapıp antrenman sürüş esnasında da yanınızda bunlardan bulunursa rahat, keyifli bir sürüş geçirirsiniz. Çok fazla açlığa düşmeden ve faydalı bir antrenman geçirmiş olursunuz. Çünkü komplike bir durum bu. Beslenme, fiziksel durum, mental durum hepsi bir kompakt bir durum bisikletçi için. O yüzden bunu bu şekilde atlatırsanız faydalı bir antrenman yapmış olursunuz. Ben de bu şekilde besleniyorum. Sizin de varsa beslenmeyle ilgili söylemek istedikleriniz, tavsiye edebileceğiniz bir şey ben de uygulamak isterim. Bilmediğim şeyler de olabilir. Var mutlaka. Bu şekilde paylaşım yapabiliriz. En basit bildiğimiz, evde kolayca yapabileceğimiz kahvaltı, antrenmandan önceki kahvaltı bu şekilde. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizinkileri de merak ediyorum. Paylaşırsanız sevinirim. Herkese keyifli sürüşler. İzlediğiniz için teşekkürler.